Biz Bize'den herkese merhaba.
Merhabalar efendim. Yine dop dolu bir programla karşınızdayız. Ekranların sevilen isimleri bugün bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bulduk.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz.
<laughs> Evet, hayırlı olsun.
<laughs> İyi. Sizler nasılsınız?
Evet.
Teşekkür ederiz.
Bizler de çok iyiyiz. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Aa, ben de sizi gördüm, daha iyi oldum. Ee, her şey yolunda, keyfimiz yerinde.
E tabii oyunculuk oyunculuk derken şimdi araya bir de şarkı girdi ki
Hem de çok yolunda.
Evet, bir sıkıştırdık araya. <laughs> Bir şarkı sıkıştırdık.
vazgeçmeyeceğim diyorsun.
Deniyorum ya.
<laughs>
Yani hiç vazgeçmiyorum.
Süper, denemede devam.
<laughs> Deniyorum yani, seviyorum da söylemeyi.
Çok seviyorsun.
Evet, şarkı söylemeyi seviyorum. Bir de üretiyorum. Yani yazmasam, bestelemesem hani bir yerde bırakacağım ama bir de geliyor yani.
Hmm.
Daha yeni yaptığım bir ay içerisinde iki tane daha şarkım var.
Ne güzel.
Oo.
Evet, onu da Temmuz sonu ve Ekim'de olmak üzere e, yayınlayacağız.
O şimdiden hazır şarkılar.
Evet.
Peki veriyor musun kimseye?
Şimdilik vermiyorum. <laughs> Bunlara kıyamadım.
Ha.
Versem de zaten bana geri dönüyor biliyorsun. <laughs>
<laughs> Doğru doğru, öyle bir şey var.
O yüzden e, böyle henüz öyle bir şey yok. Yani bir kendim önce bir e, burada bir yerimi edinip e, yolumu bulup ondan sonra tabii ki neden olmasın.
Çok değişik bir yapım var. Mesela şimdi söylüyorsun ya bunları. Aslında sen bu şey bu şekilde tek gördüğüm örneksin. Genelde cover'la başlıyorlar.
Hı hı.
Sonra cesaret edemedim. Sonra kendi şarkılarımı deneyeceğim diyor insanlar. Sen direkt yekten girdin kendi şarkına.
Dümdüz.
Tamam, bu kadar güzel özgüven, kendi şarkına güveniyorsun.
<laughs>
Süper. Onu herkes yapıyor zaten cover'ı.
Evet yani aslında ben kendime çok, yani bunu yapmıştık zaten, bestelemiştik, söylemiştik, Bülent Hanım'a vermiştik yıllar önce iki bin on senesinde ve unutulmuştu aslında, rafa kalkmış bir şarkıydı bu. Bir programda işte programın yapımcısı aynı zamanda Sertaç Akkaya deyince hani bir şarkı vermiştiniz, neydi o Bülent Hanım'a diye mırıldandım ve yapalım bunu demesiyle tekrardan.
Bülent Hanım okumadı mı şarkıyı hiç?
Bülent Hanım işte stüdyoya girmiş, şarkılar yapılmış, yani girmiş stüdyoya ama her, her bilmiyoruz ne sebepten bir şekilde o şarkı çıkmadı. Hı
Ne zaman
Aa.
hı.
vermiştim? Bir ondan da bahsedelim.
Bu Tarkan'ın şarkı verdiği albüm, Kor albümüne.
Bülent Ersoy'a bu arada.
Kor albümünde hem de.
Evet, hı hı. O albüme vermiştik.
Aa.
Ee, ama diyorum ya, döndü dolaştı, bana geri geldi.
Dur bakalım.
Bumerang gibi şarkı.
Çok ilginç ya.
<laughs>
Hayır.
Nerede duydu da senin sesini, o şarkıyı da beğendi?
O zaman Çarkıfelek'teydim. Çarkıfelek zamanı şarkılar besteliyordum. Canlı yayında söylüyordum.
Evet.
Bu şarkıyı da ilk söylediğim günün akşamında telefonu uzattılar bana. Bülent Hanım arıyor diye. Dedim aa, aldım işte, yavrum sen mi yaptın şarkıyı dedi. Evet Bülent Hanım, güzel olmuş, bunu bana ver dedi. Tabii ki dedim. Ne demek? Hemen zaten üç gün sonra sevgili Haluk Şentürk'ün ofisinde buluştuk. Hemen şarkıyı verdik. Bana da yani çok büyük gururdu. Hani onun bestemi istemesi müthiş bir şeydi. Kürdili Hicazkar olmuş dedi. Dedim haberim yok ama
Öyle mi olmuş?
Çok güzel.
<laughs>
Öyle mi olmuş?
Çok iyi.
Öyle bir anısı var şarkının. Döndü dolaştı bana geri geldi.
Ne güzel. Hayırlısı olsun. Gamze yel alsın.
Evet.
Nasıl bir e, bir düşüncede ya da nasıl bir duygu halinde bu sözler geldi?
Ya bunu çok soruyorlar ama e, aslında öyle çok da bir e, bir hikayesi de yok şarkının. Şarkı birikimden sonra çıkmış yani. Of yel alsın seni gibi böyle hani bir sitemle bir e, e, bir serzeniş gibi de bir yandan. Biraz da genele de e, daha doğrusu önce nakaratı gelmişti şarkının bana. Nakaratı çok iyi geldi. Hani aa, çok iyi geliyor bu şarkının nakaratı dedim. E, A'sını B'sini daha sonradan e, yazdım yani.
Yazdım.
E, bütünde şöyle oldu. Şarkının şarkıyla ben birbirimize yakıştık. Yani izlediniz mi klibi bilmiyorum ama.
Yok, izlemedim.
Ha.
Şimdi izleyeceğiz beraber.
Evet. E, hani gerçekten başka biri söylese olmayacak bir şarkı.
O kadar.
Böyle çok match bir şarkı.
Çok güzel.
Bir de çok sıcak oldu.
Zaten kısmeti sana döndüğüne göre demek ki öyle bir şey varmış.
Evet, dönüp dolaşıp sana gelmiş.
Evet, döndü dolaştı geldi.
İlginç.
Evet.
Sözleri de çok güzel, çok akılda kalıcı.
Evet, sanki söyleyen yani dinleyenlerin de söylediği şey o. Diyorlar ki hani bitiyor şarkı ve biz gün içinde sürekli kafamızda şarkıyı dönerken buluyoruz kendimizi diye. Bu da güzel bir şey. Bize yakın müzikler zaten bunlar hep. Yani bildiğimiz, aşina olduğumuz ve yatkınlığımızın olduğu müzikler olduğu için bunlara çekiliyoruz. Sıcak geliyor bize.
Bu kadar konuştuk ya. Bir e, sayın yönetmenim bir gelsin bakalım. Yel alsın. Hadi bakalım.
Klip mi şey mi?
Yok. Playback'i alalım.
Bir dinleyelim.
<laughs> Deneyelim.
<laughs>
Harbiden çok iyi.
Çok güzel.
Aa, gerçekten inanılmaz.
Gerçekten. Evet, düzenlemesini Mustafa Haybat yaptı. Canım benim, prodüktör, prodüktörlerimden biri de o zaten.
Aa,
Ee, o da yıllar sonra benimle sahneye döndü. Yani diyorum ki Ajda'dan sonra benimle neden? Neden benimle döndün diye.
klip de çok yakışmış. Gerçekten klip çok güzel olmuş.
Evet. Yani şeyi çok istedim.
Çok iyi. Çok iyi duruyor sen.
Kendim gibi olmak istedim ve çok sevdiğim arkadaşlarımla birlikte e, oynamak istedim.
Öyle. Çok güzeldi. Çok güzel.
Hani hakikaten.
Şey, ev ortamında gibisiniz orada yani beraber birlikte. Çok güzel.
Evet, yani o, o enerji gerçekten e, geçiyor da. Şarkıyla da bütünleşti. E, İnşallah yerini bulur.
Ben bir anda şeyi hayal edemedim ya Bülent Hanım'ın bu şarkıyı söylerken. Demek ki bayağı bir değişecekti herhalde.
Bir yar beni eller
Herhalde o da giderdi. <laughs> Muhtemelen öyle bir şey olurdu. Çünkü kor gibi şarkısı bence efsane şarkılarından bir tanesi.
diye. Evet. Ya basa basa, çok da güzel. Benim için büyük gurur olurdu da keşke söyleseydi.
Aa, evet. Aa, ama sözler falan çok güzel
Çıkara.
Çok
gerçekten.
Ay çok
güzel.
Harika ya.
teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.
Sana çok yakışmış gerçekten.
Ah çok mutlu oldum ya. Sizden bunu duymak gerçekten çok kıymetli.
Yok yok hiç süper.
Bu yaz her yerde çalacak bence bu şarkı.
Aynen öyle.
Aha, ay hadi inşallah.
Şimdi
Ya.
<laughs> Bir de çok güzel sahne konseptimiz de var.
birkaç tane daha şarkı yapmış olsaydım bu arada. <laughs> Çok güzel.
Yani e, sahnede de şey düşünüyoruz, daha böyle e, müzikal gibi bir şey düşünüyoruz. Çünkü herkes aynı repertuarları duyuyoruz canlı müziğe gittiğimizde. Yani farklı bir şey yapalım.
E, diyerek yola çıktık. Bakalım işte ilerleyen zamanlarda onun için de ayrıca geleceğim.
Evet,
<laughs>
Başlıyor mu şimdi sahne programları?
tabii tabii her zaman.
Başlıyor evet, onları sosyal e, medyadan da duyuracağız.
Belli olan bir şey var mı şu anda? İstiyorsan duyur.
Yok, hayır, şu an e, bana neden, ne dedilerse onu söylüyorum ama
Yoksa tamam o zaman takip et. <laughs> Güzel, çok güzel.
Bu yaz olacak ama galiba.
<laughs> bu yaz olacak evet.
İyi, hadi bakalım hayırlısı olsun.
Ay harika.
Gamze peki iki bin onda bunu yazdın. Ee, iki bin ondan bugüne kadar on beş yıl e, son zamanlarda mı tekrar yazmaya başladın? O arada yazmışsındır diye düşünüyorum, değil mi?
Var, yazdıklarım var.
Kaç tane olmuştur tahmini ortalama?
<clears throat> Yani şu an yayınlanabilecek kıvamda olan, tabii ki çok var da hani bütün halinde olan şu an elimde dört tane var.
Ha çok o... Ha. Var. Ama onun dışında da yazıp da yayınlanmaya gerek yok. Yani kenarda tuttuğun bir sürü şarkı sözü var herhalde.
Ya ben or- var ama ben normalde yazmayı da seven biriyim yani. Evimde hep, hep elimin altında defter vardır. Hep yazarım. Yani o dokunan, etkilendiğim ya da aklıma gelen hikaye gibi de yazarım.
Hmm.
<clears throat> Hep kalemle aram iyidir yani, severim.
Nereden bu alışkanlık?
Bildim bileli öyleydi. Yani şey derler.
Ço- çocukken okulda da.
Hassasiyet. Gerçekten hep hassastım yani. Hassas ruhlu biriyim.
Ha.
Ee, okulda da öyleydi. Kalemim hep kuvvetliydi. Yani tutardım.
Günlük tutar mıydı?
Kendimi konuşarak ifade etmekte zorlanırım ama yazarak ifadede çok daha iyiyimdir. O yüzden mesela böyle yanlış anlaşılsa da ve hoşlarına gitmese de insanların bazen yüz yüze konuşmak yerine mesaj atmayı tercih ediyorum ama bunun <laughs> sebebi gerçekten yazarken daha iyi olmam.
Gamze çok sıkıcı ya. Üç ekran yazı yazanlardan mısın sen de ya?
Genelde çoğu insan tam tersi.
Değil canım, kısa, etkili, kısa, vurucu.
<laughs> Ha güzel, iyi o zaman.
Genelde çoğu insan da sevmez mesaj atmayı. Ay mesaj atacağım, arayayım şimdi konuşayım der.
Daha iyi ifade ediyorum. Ben sana duygumu yazarak daha iyi ifade edebiliyorum. Belki o, yani birçok patoloji taşıyoruz hepimiz. Yani o başka şeylerden korkularımdan da, çünkü son iki üç senedir biraz psikolojiyle de ilgiliyim. Ee, kendimi de çok keşfediyorum tekrar tekrar. Bunun da üzerine gitmeye çalışıyorum mesela. Artık daha böyle göze bakarak, daha yüz yüze de konuşmayı e, öğrenmeye çalışıyorum. Ama yazarken hala daha iyiyim. <laughs>